Yalnızca büyük milletler yapar. Bugün İstanbul, dünyanın en çok metro inşaatı devam eden şehridir. Dolayısıyla İstanbul dünyaya Türk milletinin ne kadar çalışkan olduğunu da ispatı vücut eylemiştir. Değerli katılımcılar, işte İstanbul'u baştan başa saran projelerin lideri, ev sahibimiz İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ekrem İmamoğlu.
Teşekkürler. Kıymetli milletvekillerimiz, değerli belediye başkanlarımız, çok değerli il başkanlarımız, siyasi partilerin çok değerli temsilcileri, tabii ki benim yol arkadaşlarım burada, meclis üyesi arkadaşlarım, aynı zamanda bütün bürokrasiden katkı sunan değerli arkadaşlarımız. Bu işi umut ederiz ki en güzel şekliyle kazasız, sıkıntısız bir biçimde yüklenecek olan yüklenici firmamızın çok kıymetli temsilcileri, emekçileri, hanımefendiler ve beyefendiler, hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Hoş geldiniz. Bugün tabii ki öncelikle 30 Ağustos Zafer Bayramımızı kutluyorum. Başta Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere silah arkadaşlarını, Kurtuluş Savaşı'nda hayatını kaybetmiş şehitlerimize ve daha sonra hayatını kaybetmiş olan Kurtuluş Savaşı gazilerimize rahmet diliyorum. Onların sayesinde biz bugün bu topraklarda bağımsızlık içerisinde, özgürlük içerisinde yaşıyoruz. İşgal kuvvetlerini onların büyük mücadelesiyle beraber söküp attığımız tarihteyiz. Dolayısıyla bağımsızlığımızın da garantisi olan bir zaferi kutluyoruz aslında. Şunu ifade ederim. 30 Ağustos Zafer Bayramı'nın 99. yılı. Seneye 100. yılını hep birlikte kutlayacağız. Cumhuriyetimizin de 100. yılına hep birlikte yaklaşıyoruz adım adım. İkinci yüzyılın zaferi ne anlama gelir? Bunu iyi bilmek lazım. Yani ikinci yüzyılına giriş yapmak üzere olduğumuz bu güzel cumhuriyetimizin şu anki bireyleri olarak biz hangi zaferleri kazanmalıyız? Bence En küçüğümüzden, yeni doğmuş bir bebeğimizden en yetişkinine kadar bu ülkenin insanları bilimde, fende, eğitimde, kültürde, sanatta, sporda dünyanın konuştuğu çok büyük ve çok güzel zaferler elde etmek zorundayız. İşte 21. yüzyılın gerçek zaferi bu tarz işlerdir. Bu anlamlı günde bize bu mesajın verildiğini düşündüğüm bu günde sizlerle beraber belki de İstanbul'un son yıllarda başlattığı en önemli ve en işlevsel hatlarından birine hep birlikte start vermenin, onun temelini atmanın, başlangıç mesajını vermenin keyfini yaşıyorum. Dolayısıyla bir neviyle biz bugün 30 Ağustos Zafer Bayramı'yla beraber İstanbul halkı olarak ikinci bir bayramı yaşıyoruz diyebilirim. Bu manada gerçekten mutluyuz ve gururluyuz. Az önce Pelin Hanım arkadaşım çok güzel bir biçimde aslında neyi teslim aldığımızı ve bugüne kadar neleri başardığımızı sizlere aktardı. 10 hatta birden aktif bir biçimde çalışmanın dünyada aynı anda 10 hatta çalışılan tek şehir olabilmenin keyfini yaşıyoruz. Bazen şöyle bir imada bulunuyorlar. İhalelerini biz yaptık. İhale yapmak bir başarı ne yazık ki değildir. Keşke ihale yapıldığı gibi bu işler yapılıp bitirilseydi de biz bugün böyle bir başlangıç yapmak zorunda kalmasaydık. Hatta tam aksine biz buradan metroya binip Esenyurt'a gidip meydanda Kemal Deniz Bozkurt Başkanımla 30 Ağustos Zafer Bayramı'nın bir konserini yapsaydık örneğin. Ama ihale yapmak şöyle olur. Bir projeyi hazırlarsınız. Önce fizibilitesiyle başlarsınız. Projeyi hazırlarsınız. Daha sonra finansmanıyla ilgili altyapıyı oluşturursunuz. Finansmanı olmadan bu çapta projelerin inşa edilmesi mümkün değildir. O bakımdan finansmanı organize edersiniz, sonra ihale yaparsınız. İhaleyi de en uygun, en doğru koşullarda sonuçlandırır ve bir işi ihaleyle beraber başladığı gibi bitirmiş olursunuz. Ne yazık ki 2016-17 döneminde yapılan işlerin gördüğünüz gibi neredeyse tamamı ciddi sorunlarla durmuş ve biz göreve geldiğimizde 2 yıldır çivi çakılmayan, hatta şu an bulunduğumuz Mahmutbey Esenyurt hattı gibi hiç ama hiç başlamamış hatların sadece kağıt üstündeki ihalelerini devraldık.
Ama bugün buradayız çünkü arkadaşlarım gerçekten yoğun bir çalışmayla önce ne yazık ki az önce de arkadaşımın ifade ettiği gibi uygulanabilir bir projesi olmayan, bir metrekare bile yer teslimi yapılmamış bir projeyi gerçek anlamda bir proje haline getirip ardından şantiyelerini organize edip ve bu sürecin aynı zamanda planlamasını da yaparak, yani size az önce haritada arkadaşlarımın ifade ettiği gibi Mahmutbey Esenyurt hattı üzerinde önce hangi kısmı açacağız, sonra hangi kısmı açacağız şeklinde planlamayı da size sunarak, vatandaşlarımıza da anlatıp taahhütte bulunarak başlangıç yapıyoruz. Bu hat 3,5 milyon insanımızın yaşadığı ilçelerimizin gerçekten yoğun bir biçimde insanlarını kentle birleştiren, bağ kurduran 5 ilçeden geçen 18,1 kilometre uzunluğundaki 11 istasyondan oluşan bir hattımız. Özellikle şunu ifade edeyim. Son dönemde İstanbul'un en yoğun göç alan ilçesi olan Esenyurt'u şehirle toplu taşıma marifetiyle bağlamanın da Esenyurtlu hemşerilerim adına büyük keyfini yaşıyorum. Zira Kemal Deniz Bozkurt arkadaşım burada. Esenyurt İstanbul'un en zor hizmet sunulan şehridir, ilçesidir. Hatta altını çizelim. Samimiyetle söylüyorum ki öyle sıkıntılı bir imar süreci yaşanmıştır ki son 10 yılı senede 60 bin 70 bin insanın taşındığı bir hale dönüşmüştür. Son 10 yılda yıllık 60-70 bin insanın taşındığı bir ilçe olmuştur. Hatta bu kayıtlarda olmayan ama şu anda tahminen 200 binin üzerindeki başkanımıza göre 300 bine yakın mültecinin de misafir edildiği bir ilçedir. Sığınmacının da misafir edildiği bir ilçedir. O bakımdan bu zor ilçeye hem ilçe belediye başkanımızın, Kemal Deniz Bozkurt başkanımızın 7/24 çalışarak hizmet yetiştirme çabasına bizler de Büyükşehir Belediyesi olarak özel bir hassasiyet, özel bir ilgi göstermekteyiz. Bugün burada attığımız bu temelin ve bu başlangıcın bence İstanbul'da en fazla Esenyurtlu hemşerilerimizi de mutlu edeceğini bildiğim için bu özel dipnotu sizlerle paylaşmak istedim. Zira Başakşehir'de aslında Hizmet almamış bu anlamda bir bölümü, Başakşehir'in bir bölümü özellikle, çünkü bir bölümüne yoğun bir şekilde metro gitmiş ama diğer bir bölümü hizmet almamış bir biçimde olan Başakşehir'i de içine alan yine Küçükçekmece ilçemizi de ki başkanımız Sayın Kemal Çebi de burada ve de Bağcılar ilçemizi içine alan bir hat. Şimdi tabii bu hat başkanlarımızın ismini yazmışken biz bütün belediye başkanlarını davet ediyoruz, onu söyleyeyim. Bütün belediye başkanlarımızı davet ediyoruz. Yani buraya Başakşehir'de davet edilmiştir, Bağcılar'da davet edilmiştir. Zira bu hizmet onların da ilçelerine oluşan bir hizmettir. Onlar da bizim belediye başkanımızdır. Hiçbirisinin birbirinden farkı yoktur. Bizim hizmet ve vatandaşla buluşmamız, siyaset mecrasına bakışımız öyledir. Onun için kendilerini çokça yapacak olduğumuz bu tür açılışlara, bu tür temel atmalara ve bu tür törenlere davet etmeye devam edeceğiz. Gelmelerini tavsiye ediyorum. Bir kısmına katılıyorlar, hakkını yemeyelim. Hattın fiziki ve mali ilerlemesi %0'dı. Onu tekrar etmiş olalım. 2020'de Eurobond tahvil ihracıyla elde ettiğimiz 220 milyon euroluk finansmanla, kaynak teminiyle Şubat 2021'de yüklenici firmamıza işe başlama talimatını verdik. Ben de açıkçası bu süreci yönetecek olan firmamızın da bu hattı yapma konusundaki kararlılığına ve işbirliğine de ayrıca teşekkür ediyorum. Umut ediyorum ki aynı kararlılıkla, aynı işbirliğiyle bu işin sonucunu da hep beraber yapar, milyonlarca vatandaşımızın hizmet alacağı bu hatta beraberce seyahat ederiz. Değerli dostlar, kıymetli katılımcılar, tabii dediğim gibi projeler yapıldı, uygun hatlar ve şeyler, projeler, detaylar oluşturuldu, yer teslimleri oluşturuldu. Ama bu hatla ilgili söyleyeceğim bir başka husus, biz ilk etapta Mahmutbey Kanuni Sultan Süleyman hattını, yani 6,5 kilometre uzunluğundaki ve 5 istasyondan oluşan bölümünü inşallah 2024 yılında açacağız. Ancak ilave olarak finansman ihtiyacımız var ve bu finansman ihtiyacımızı da elde etmek için çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Mecliste bekleyen bir finansman onayımız var.
Bu onayımız gerçekleştiği takdirde daha hızlı bir biçimde inşallah İstanbul Büyükşehir Belediyesi Meclisi yaklaşık 5'i buldu, hatta geçmiş de olabilir. Bu tarzda borçlanma tekliflerimizi aylardır bekletildiğini ifade edeyim. Hazır burada İYİ Parti Grup Başkan Vekilimiz var. Onun nezdinde bütün siyasi parti grup başkan vekillerine de şunu söylüyorum. Bu tarzda itibarlı kentimizin şeffaf ve katılımcı yönetim anlayışıyla yurt dışından finansman bulma kabiliyetinin önündeki her engeli kaldıran tutum ve davranış milli davranıştır. Bu milli davranışı ülkemize ve şehrimize kaynak temini noktasındaki yolumuzu açan bu davranışa İstanbul Büyükşehir Belediyesi Meclisi'nde bulunan bütün meclis üyelerimizden talep ediyoruz. Başta Esenyurt, Başakşehir, Küçükçekmece ve Bağcılar halkı adına 3,5 milyon vatandaşımız adına talep ediyoruz. Eylül ayı meclisini bu anlamda saniye saniye takip edeceğimi de buradan bütün meclis üyesi arkadaşlarıma buradan iletmek istiyorum. İstanbullu vatandaşlarımızın da bu taleplerimizin aynı şekilde takip edeceğini de şu anda hissedebiliyorum. Bu manada ne işe yarayacak bu finansla beraber? Şu olacak, bakın daha da ilerleteyim. Esenyurt meydandan çıkan bir Esenyurtlu vatandaşım Mahmut Bey'e 28 dakikada gelecek. Mecidiyeköy'e 60 dakikada gidecek. Kabataş'a 67 dakikada gidecek. Bir uçtan bir uca, yani 43 kilometreyi 67 dakikada kat edebilecek Esenyurtlu hemşerim, Başakşehirli hemşerim ve burada günlük 1,5 milyona yakın yolcuya bu hat hizmet etmiş olacak. Muazzam bir rakam. Lütfen bu duyarlılığı, bu milli davranışı İstanbul Büyükşehir Belediye Meclis üyelerimizden tam da 30 Ağustos Zafer Bayramı'nda diliyorum. Bu dilek ve temennilerimi burada bulunduğu için İYİ Parti Grup Başkan Vekilimiz İbrahim Bey'den en üst seviyede dile getirmesini de talep ediyorum.
Değerli dostlar, az önce bahsettiğim ek finansman talebi de 305 milyon eurodur. Biz kaynak buluruz, en ucuz şekliyle buluruz, en uzun vadeli bir biçimde de buluruz ve İstanbul'a kazandırırız. Aynı şekilde bir hattımızla ilgili de sağlıklı adımlar atıyoruz. Yani özellikle İncirli, Sefaköy, Beylikdüzü hattı. Niye bundan bahsediyorum? Bundan şunun için bahsediyorum. İçine Beylikdüzü'nü, Avcılar'ı, ki Avcılar'a da ilk defa, Beylikdüzü'ne de ilk defa bu hat sayesinde metro gelecek. Ve bu hattımızın İstanbul'la bağlantısı aslında İstanbul'un batı bölümünde yaklaşık 4,5-5 milyon vatandaşımızın yaşadığı bu bölüme ilk defa metro gelmiş olacak. Ki son durağı da aslında Büyükçekmece ile de eklentili. Dolayısıyla bu hattın da süreçlerini çok sıkı bir biçimde takip ediyoruz. EBRD ile, Avrupa Kalkınma Bankası ile, bu anlamda Yatırım Bankası ile bir ön protokol yaptık. Sıkı bir proje çalışması sonuçlanmak üzere. Bunun da yazıları Ulaştırma Bakanlığı'nda. Ulaştırma Bakanlığı'nda yazıları var. Çok basit yazılar. Proje onayları, ilave hattın devam ettirilmesi gibi aylardır bu ve buna benzer yazılarımızın da sadece bir yazıya cevap verilecek. Ulaştırma Bakanlığı'nda tutulmasını istemiyoruz. Bu yazışmaların devletimizin bakanlığı, belediyesi vesaire gibi kurum ve kuruluşları arasında yapılmasına dönük hassasiyet gösterilmesi de milli bir davranış biçimidir. Bunun da esirgenmesi, sakınılması gerçekten gerçekten bu kürsülerden konuşulmaya ihtiyaç duyulmaması gereken işlerdir. Ama ne yazık ki duyuyoruz. Bu hattımızı da bitirdiğimizde gerçekten milyonlarca vatandaşımız rahatlayacak. Aynı zamanda az önce bahsettiğim Mahmutbey Esenyurt hattının Esenyurt'a ulaştığı noktadan bu Beylikdüzü İncirli hattını da birleştireceğiz. Dolayısıyla entegre iki hat birbiriyle buluşmuş olacak.
Bir de yine projeleri devam eden Hızra'yı ta Beylikdüzü'nden, Esenyurt'tan düşünsenize Sabiha Gökçen'e kadar yaptığımızı aslında İstanbul'da yüz binlerce motorlu taşıtı trafiğe çıkmama noktasına getirmiş olacağız. Değerli dostlar, metroya özel önem vermemizin çok önemli sebebi çevre dostu olması, hızlı olması, konforlu olması, güvenilir bir alternatif, ulaşım alternatifi olması sebebiyledir. Çok önem veriyoruz ve bu başarılı hizmetleri 21. yüzyılın 30 Ağustos'ta zaferin yeni kavramıyla bize işaret ettiği zaferler anlayışıyla yürütüyoruz. İşte az önce bahsettiğim gibi iş üretmek, vatandaşına hizmet etmek, bilgide, bilişimde, eğitimde, sağlıkta, bütün alanlarda ilimle, fenle, akılla yürümenin doğru zafer anlayışı olduğunu bilen nesiller olarak görevini yapan insanlar olmak istiyoruz. İstanbul'un buna ihtiyacı var. Biz yönetim olarak tüm kaynaklarımızı bu akılla kullanmaya adım adım devam edeceğiz. Tekrar emeği geçen bütün yol arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Bu süreci en iyi şekilde sonuçlandıracağına inandığım yüklenici firmaya başarılar diliyorum. Sizleri bizi desteklediğiniz için ve özellikle bütün İstanbullu hemşehrilerimi selamlarımı, saygılarımı iletiyorum ve hepimizin 30 Ağustos Zafer Bayramı kutlu olsun diyorum. Sağ olun, var olun.
Değerli konuklarımız, şimdi bu büyük metro projemizin temelini atıyoruz hep birlikte. 81 adet 32 metre uzunluğunda fore kazıklar şimdi toprakla buluşacak. İçtaş İnşaat Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Fırat Çeçen, Çeçen Vakfı adına bu güzel projenin anısına 10 öğrenciye eğitim bursu vermiştir. Kendisini de kutluyoruz, teşekkür ediyoruz.
Başkanım burada.
Tamam. Ben kapatmıyorum kamerayı.